Evet, yani sizler de siyaset bilimi öğrencileri olarak bir çeşit pratik yapmış olacaksınız. Bir çeşit staj. Yani siyaset nasıl yapılıyor? Referandum, yani doğrudan demokrasi dediğimiz olay nasıl uygulanıyor? Nasıl kampanyalar yürütülüyor? Küreselleşme nasıl etkiliyor bu kampanyaları? Bunları takip edelim. İşte Avrupa'dan hayır kampanyası, topyekün Almanya, İsviçre, Hollanda, işte Avusturya, Belçika vesaire. Yani Avrupa Birliği sanki olmuş Haçlı Birliği.
Hocam,
Evet. Evet.
hocam bana şey deniyor, bu Avrupa'da miting yapılmamasının nedeni.
Evet.
2008'de bir çıkartılmış. Herhangi bir
Sen hiçbir Avrupa ülkesinden böyle bir şey duydun mu?
hocam Avrupa ülkesinden duymadım da
Ha, o zaman tamam.
muhalefet böyle diyor ama.
Evet, muhalefete bakmasın. <laughs> Öyle bir şey olsa Avrupa ülkeleri der ki, kardeşim bu mevzuata aykırıdır, kusura bakmayın der. Ama Avrupa ne diyor? Efendim diyor, park yeri yok. İşte güvenliği sağlayamıyoruz. İşte elektrikler kesildi, sular akmıyor filan. Yani böyle bir gerekçe olsa böyle derler.
Yok yani yok.
O şöyleydi. Yurt dışında oy kullanma hakkı yokken propaganda da yapılmıyordu. Yasak. Oy yok çünkü. Oy hakkı olmadığı halde gidip propaganda yapıyorsan bu kötü niyetlidir, yasaklıyor. Ama şimdi oy hakkı verildi. Dolayısıyla propaganda hakkı da var. Yani o mevzuat eski mevzuat. Yani oy hakkı verilmeden önce yurt dışında oy hakkı yoktu o zaman. Ama şimdi oy hakkı verildi. Dolayısıyla herhangi bir sıkıntı yok. Zaten öyle bir açık kanuna aykırılık olsa her şeyden önce Avrupa ülkeleri der ki kardeşim sizin kanununuza göre aykırıymış bu. Bitti. Ama öyle bir şey olmadığı için 40 dereden su getiriyorlar. Tamamen bahane. Hani geline oyna demişler, yerim dar demiş. Yer açmışlar, yenim dar demiş. Bunlar bahane.
Tamam mıydı hocam?
Evet, Gana yaz, bir de evet yaz.
Baştaki galiba.
Evet, kaç dakikalık kısa olanı izleyelim. 2.21'e 5.
Ama kuvvetle istişare et. Fakat فَاِذَا عَزَمْتَ, bir karar aldığın zaman sen bir lider olarak karar alma sorumluluğu Allah sana veriyor. İstişare sorumluluğu bütün ümmete veriyor. Fakat karar alma sorumluluğu bir tek lidere veriyor. Diyor ki فَاِذَا عَزَمْتَ فَاِذَا عَزَمْتُمَا demiyor. İkiniz karar verdiğiniz zaman, hepiniz karar verdiğiniz zaman demiyor. Diyor ki فَاِذَا عَزَمْتَ, bir lider olarak sorumluluk alacaksın ve karar alacaksın ve karar arkasında da duracaksın. Ve فَاِذَا عَزَمْتَ, karar aldığın zaman فَتَوَكَّلْ عَلَى اللّٰهِ, Allah'a tevekkül et. Ama senin karar mekanizmanın kökeni de istişare olacak. Yani bu Kur'an'daki ayetlerle bize gelen rehber olarak bir ümmet olacak. Tek bir ümmet. İkinci ümmet yok. Ümmetin içerisinde de tek bir lider olacak. İkinci bir lider yok. Bu vesileyle daha evvel de son bu vazifeyi yapan Türk kardeşlerimiz daha sesleniyor. Gana'dan ve Gana Merkez Camisi'nde sesleniyoruz. Bu vazifeyi taşıyan son ümmetin halifesi biz isiniz. Ve o topraklarda halifemiz kaybettik. Yiğit düştüğü yerden kalkacağına göre aynı topraktan kalkmasını bekliyoruz, dua ediyoruz. Kalkacağı şekilde de tek bir liderin altına olmasını da niyaz ediyoruz. Sadece bir halifemiz olacak, bir reisimiz olacak, bir liderimiz olacak. Dolayısıyla ben Müslümanlar olarak, Afrika Müslümanlar olarak sizlere gönülden, kalpten, akıldan sizlere dua ediyoruz ki Nisan'da yapacağımız olan referandumu inşallah biz de bizimle birlikte evet diyoruz.
Evet, şimdi bu Müslümanların lideri olarak Türkiye'yi kabul ediyor. Yiğit düştüğü yerden kalkar diyor. Yani Türkiye'nin yeniden Müslümanların, dünya Müslümanlarının lideri olmasını istiyor. Ondan dolayı diyor biz evet diyoruz. Avrupalılar da tam bu nedenden ötürü Türkiye güçlenip de Müslümanları bir araya toplamasın, birlik beraberlik yapmasın diye.
Bunu kim diyor? Wilders, Hollanda'da ırkçı partinin lideri, İslam ve Türk düşmanı Wilders. Wilders'ın partisinden ayrılmış bir adam, Hollandalı, Müslüman olmuş. İşte esas onları kızdıran bu. Hollanda'da en çok yayılan din şu anda sadece Hollanda değil, tüm Avrupa'da. En hızlı yayılan din İslam dini. Yani Hristiyanlıkta bir şey bulamıyor. Hristiyanlıkta bir şey yok. Saçma sapan bir din. İşte papaza gidip günah çıkartıyor. Cennetten arsa alıyor filan. Kimse artık kiliseye gitmiyor tabii. Müslüman oluyor. Benim son yazıda bunu anlattım. Bir son yazıyı aç. Kanalahaber.com. Wilders'ın sağ kolu, danışmanı bile Müslüman olunca onlar bu işe çok tedirgin oldular. Zaten onların nüfusu artmıyor. Nüfus artış hızı diye bir şey yok Avrupa'da. Nüfus azalış hızı var. Evlilik olmadığı için, aile kurulmadığı için, evet, aşağı inin, orada yazarlar var. Evet. Aşağıya doğru inelim, orada bir yazı çıksın. Aşağıya doğru şu kırmızı harfler. Ha. Evet, tamam. İşte Hollanda'nın Wilders'ın danışmanı bak ne diyor? Esas diyor İslam'dan dolayı. Küresel savaş İslam'a karşı. İslam sürekli yükseliyor. En hızlı büyüyen din. Burada politikacılar İslam'dan korkuyor. Bu İslam'a karşı bir savaştır. Çünkü biliyorum onların içinden geliyorum. Bunun aşağıda resmi de var. Aşağıya inelim. Biraz inelim. Ha, şu. İşte bu adam Hristiyanken Müslüman olmuş. Aşırı ırkçı partinin danışmanı iken ayrılmış, Müslüman olmuş. Bu diyor ki bunların meselesi Avrupa'da İslam hızla yayılıyor. Ondan tedirgin oluyor. Nitekim bir araştırma yapılmış. 2050 yılında Müslümanların nüfusu öne geçecek. Bundan tedirginler. Evet, benim son 4 yazıyı okuyacaksınız. Şu 14 Şubat'tan başlayan yazı. 14 Şubat hangisi? Şu. Yani bu yazı, üstteki, bu yazı, bir de en üstteki yazı. 14 Şubat'tan sonraki yazıları okuyun. Birkaç tane daha yazı verebilirim de vermeye de bilirim. Duruma göre bakarız. Not bırakmadım. Bunlar yeterli olur. Eğer düzenli not tutan birisi varsa ondan alıp bırakabiliriz. Yani öyle bir şey olursa.
Evet. Şimdi geçen, evet.
Cemal Hocam, hocam bu az önce arkadaş da bahsetti ya, 2008 yılından beri yapılan propaganda yöntemi.
Evet. Şu kapıyı kapatalım. Evet.
Bununla alakalı olarak Hollanda'nın veya Avrupa'nın propaganda kavramıyla tanıtım kavramını birbirine yani anlamadıklarını düşünüyorum. Bir de
Ha, yani o kanunda yasaklanan propaganda ama burada yapılan tanıtım diyorsun.
burada
Kaldı ki o bizim bakanımız kampanya yapmaya da gitmiyordu Hollanda'da. Konsolosluğa gidiyorum ben dedi. Yani ben evet kampanyası yapmaya geldim. Bana bir salon verin yoksa buradan ayrılmam demiyor. Ben diyor konsolosluğumuza gidiyorum. Ne yapacaksam yapacağım, o beni ilgilendirir. Orası Türk toprağı çünkü hukuken. Ben oraya gidiyorum. Sana ne, ne yapacaksam yaparım. Yani şöyle dese, ya bana bir düğün salonu ayarlayın, ben orada propaganda yapacağım. Böyle bir şey de demiyor. Evet.
peki bununla alakalı olarak Türkiye'nin iç işlerine karışmaları gibi bir durum söz konusu da biz devlet olarak veya hükümet olarak ne yapmalıyız ki? Nasıl bir cebirle karşılık vermeliyiz ki? Bunlar iç işlerimize karışmaları bir şekilde engellenmeliydi. Yani bu çirkin, bu akıl almaz davranışları ne gibi bir şeyle önlenebilirdi? Yani sizce bu konuda ne yapmalıyız?
Yani iki şey yapılabilir.
Çünkü hani biliyorsunuz şeyler veriliyor. İşte nostaljiler çağrılıyor, işte bilmem türlü türlü karşılıklar veriliyor bakanlığımızca veya hükümetimizce. Ama bir işe yaradığını düşünmüyorum çünkü sonuçta terör bir terör örgütü ve gidiyor orada çeşitli mitingler, işte kampanyalar yapıyor, buna izin veriliyor. Ama biz bizim ülkemiz veya bizim de bunu hayır ve evet olarak düşünmüyorum. Gidip hayır destekleyen vatandaşlarımız da, evet destekleyen vatandaşlarımız da bu konuda çalışma yapmalıydı. Ama niçin evete karşı bir
Evet, yani şimdi Hollanda sonuçta Türk vatandaşlarına bir engelleme koyuyorsa biz ona karşı çıkıyoruz. Yani buradan CHP'li birisi gitse de hayır kampanyası yapmak için izin istese, ona izin verilmese biz bunu da eleştiririz. Yani buna da karşı çıkarız. Sonuçta bir Türk vatandaşı orada engelleniyorsa biz Türkiye Cumhuriyeti olarak buna karşı çıkarız. Yani ne yapabiliriz? Bir hukuki yollar var, bir de fiili yollar. Hukuki yollar nedir? Mütekabiliyet ilkesi. Sen bizim bakanımıza izin vermedin, biz de senin bakanına izin vermeyeceğiz. Bir bakan Hollandalı gelirse biz izin vermeyeceğiz dedik. İşte siz bizim Dışişleri Bakanımızın uçuş iznini iptal ettiniz. Biz de sizin Dışişleri Bakanı gelmeye kalkarsa iptal edeceğiz. İşte büyükelçinizi istemiyoruz dedik. Büyükelçiliklerine konsolosluğuna kim çekti bilmiyorum. Türk bayrağı çekildi. Bunun gibi mütekabiliyet esaslarına göre bir şeyler yapıldı. İşte notalar verildi, diplomatik cevaplar verildi. Ama bunlar çok tesirli değil. Fiili olarak karşılık verilmesi lazım. Bunun için de bizim ekonomimizin, işte askeriyemizin, diplomasimizin her bakımdan güçlü olması gerekiyor. Yani bizim Hollanda'ya karşı ticari alışverişimiz var. Orada biz bunlara mesela çok önemli bir şey satıyoruz, petrol. Onu satmasak perişan olacaklar. Böyle bir şey var mı? Yok. Yani biz şu anda onlara olağan ticari mallar satıyoruz. Biz satmıyoruz desek ne yapar? Gider başkasından alır. Ama böyle hayati önemde bir malzeme satışı veya petrol satışı olsa bir şeyler yapabiliriz. Yani fiili olarak başka yapacak bir şey yok aslında. Yani dış politikada bir yere yazacaksın, bekleyeceksin zamanı. Onlar köşeye sıkıştığında hesabı keseceksin. Öde bakalım diyeceksin. Yani bize de öyle yapıldı zamanında. Dış politikada İngilizlerle kapıştığımızda Lord Curzon dedi ki bunları size veriyorum ama dedi cebime de koyuyorum dedi. İleride geri alacağız bunları sizden dedi. Biz de öyle yapacağız. Şu anda bir yere yazacağız bunları. Hollanda'nın başı sıkıştığında, bize muhtaç olduğunda defol diyeceğiz. Hesabı göstereceğiz. Yani dış politikada biraz sabırlı olmak gerekiyor. Acele karar verildiğinde yanlışlık yapılabilir. Yani hukuken biz haklıyız. Ona şüphe yok. Ama uluslararası hukuk denilen aslında gerçek bir hukuk değil. Güçlülerin yırtıp geçtiği, zayıfların takılıp kaldığı bir örümcek ağı. Yani İsrail uluslararası hukuka hiçbir şekilde tabi değil. Hiçbir uluslararası hukuk ilkesini uygulamıyor.
Amerika uygulamıyor, Rusya uygulamıyor. Ama zavallı küçük bir devlet yanlış bir iş yaparsa hemen önüne diyorlar işte Birleşmiş Milletler Anlaşması, bilmem AB şartı, bilmem ne sözleşmesi önüne koyuyorlar. Şu anda biz de onları da işletiyoruz. Birleşmiş Milletler'de müracaat ettik. Lahey Adalet Divanı'na vesaire bunlara müracaat ettik. Ama buradan olumlu sonuç çıkmasını da pek beklemiyorum. Çünkü hakim taraf, yani zaten Hollanda'da, <laughs> Uluslararası Adalet Divanı Hollanda'da. Hollanda'nın aleyhine bir karar vereceğini zannetmem. Yani bu gibi konularda biraz sabırlı olacağız. Güçlü olduğumuz anda da karşılığını isteyeceğiz. Evet, şimdi siyasi pazarlama kampanya açısından da baktığımızda genelde pozitif kampanya yürütülüyor. Yani negatif kampanya nedir? Karşı tarafı kötülemek, sürekli o tarafı hakaretlerle, kötü laflarla küçümsemek. Bu pek yapılmıyor. Çünkü CHP daha önceki seçimlerde hep negatif kampanya yaptı. Bu sefer karar almışlar. İşte Tayyip Erdoğan'ı kötüleyici, hakaret edici sözler söylemeyelim diye özel bir karar almışlar. Ama tabii bunu uyguluyor. Hakaret filan yapmıyor ama 18 maddelik değişiklik teklifiyle alakası olmayan şeyler söylüyor bu defa. Mesela ne diyor Kemal Kılıçdaroğlu? İşte diyor ki evet oyu çıkarsa ne diyor? Asgari ücret düşecektir diyor. Ne alakası var? 18 maddeyi açın bakın. Asgari ücretle ilgili bir değişiklik teklifi var mı? Yok. Yani biz mi yanlış okuyoruz? Kemal Bey'in önündeki 18 madde farklı mı acaba? <laughs> Başka ne diyor? Kıdem tazminatı kalkacakmış. Evet oy çıkarsa. Bakıyoruz yine böyle bir şey yok. Başka ne diyor? Muhtarlıklar kaldırılacakmış. Evet oy çıkarsa. Bakıyoruz öyle bir madde yok. Yine ne diyor? Suriyelilere vatandaşlık hakkı verilecekmiş. Evet oy çıkarsa. Öyle bir şey var mı? Yani zaten böyle bir şey olsa referandumdan önce vatandaşlık verir ki onlardan evet oy alsın.
Hocam zaten şimdi vatandaşlık verilmiyor. Referandumdan sonra
Şimdi benim bildiğim verilmiyor.
Hocam.
Yani işte Türklerle evlenen, şartları tamamlayan onlar 3-5 kişidir. Yani topyekün 3 milyon Suriyeliye vatandaşlık verilecek diyor Kemal Bey. Yani tabii Türkiye'de işte öğrenci olmuş veya Türk vatandaşıyla evlenmiş, bunun gibi spesifik şartları yerine getirmiş. İşte vardır, %5, %10 olabilir. Yani 3 milyon Suriyeliden 300 bin vatandaşlığa geçmiş olabilir. Bu normaldir. Ama Kemal Bey'in dediği 3 milyon Suriyeliye vatandaşlık verilecektir diyor. Öyle bir şey olsa referandumdan önce verilir. Yani pozitif kampanya yapmak iyi bir şey de destekli olması lazım. Yani hangi maddede yazıyor? Hangi değişiklik teklifi nerede konuşulmuş? Resmi gazetede böyle bir şey var mı? Yok. Bunlar hep siyasi yorum. Bunlar iyi yine Kemal Bey'in dediği. Bir de kimin söylediği belli olmayan, sanal alemde yayılan safsatalar var. Buna göre de evet oyu çıkarsa Türkiye eyaletlere bölünecekmiş. PKK'ya toprak verilecekmiş. Yani bu safsataya da inanan var doğrusu. Değişiklik teklifinin hangi maddesinde Türkiye eyaletlere bölünecektir diyor. Var mı böyle bir şey? Varsa gösterin bana. Türkçe mevzuatın hiçbir maddesinde, yani bırak bu 18 maddeli, hiçbir kanunumuzda eyalet lafı geçmez. Eyalet diye bir şey yok bizde. İl var, ilçe var, köy var. Eyalet diye bir şey yok. Bir defa böyle bir şey olsa MHP destekler mi bu anayasa değişikliğini? Yani bırak okuma yazmanız yok. Düz mantıktan gidelim. Eyaletlere ayrılacakmış ve PKK'ya toprak verilecekmiş. Yani böyle bir şeyi MHP kabul eder mi? Etmez. Yani bu sanal alemde yayılan bu safsatalara da itibar etmemek lazım. Şimdi yine bir tartışma konusu, yine daha çok sanal alemde yayılan, işte Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle her şey yapılacakmış. Öyle bir şey yok. Cumhurbaşkanlığı kararnamesi Bakanlar Kurulu kararnamesinin yeni modeldeki adıdır. Yani idari konularda kararname çıkarabilir. Siyasi konularda kararname çıkaramaz. Yani şöyle normlar hiyerarşisi denilen anayasadan başlayarak anayasa, yasa, İşte kanun hükmünde kararname, Bakanlar Kurulu kararı, işte tüzük, yönetmelik, genelge, böyle gidiyor. Yani şu Bakanlar Kurulu kararnamesi zaten var şu anda. Şimdi Cumhurbaşkanlığı sistemine geçince bunun adı olacak Cumhurbaşkanlığı kararnamesi. Ve bu idari konularda. Yani Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle ne yapılabilir? Vali ataması yapılır. Genel müdür ataması yapılır. Müsteşar ataması yapılır. İşte falan emniyet müdürü başka bir yere nakil, tayin. Bunun gibi idari konularda ancak değişiklik yapabilir. Yani Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle anayasa değiştirilemez, yasa değiştirilemez. Cumhurbaşkanlığı kararnamesi idari konularda. Yani işte devletin alt düzeyde işleri. Ya ben de bir idareciyim, idari işler yapıyorum. Ben anayasayı, yasayı değiştirebilir miyim? Değiştiremem. Cumhurbaşkanı da kararname ile ilgili alanlarda idari değişiklik yapabilir. Bunlar diyor ki Türkiye işte kararnameler yoluyla bölünecekmiş. Yani Türkiye'nin eyaletlere ayrılması ne demek? Federal yapı. Bu neyle olabilir? Ancak anayasayı değiştirmekte. Yani Cumhurbaşkanı anayasayı değiştiremez. Anayasa değişikliği rejim değişikliği demektir. Yani siyasi konularda anayasa değişikliği lazım. Bununla yetkili de Türkiye Büyük Millet Meclisi. Yani Cumhurbaşkanı'nın anayasayı değiştirme, dolayısıyla rejimi değiştirme yetkisi yok. Cumhurbaşkanı sadece şunları yapabilir. Yani yürütmeyle alakalı. Bu yasamayla alakalı. Yasama konusunda Türkiye Büyük Millet Meclisi yetkili. Yani diyelim ki AK Parti sapıttı, vatan haini oldu. 4-5 yıl sonra diyelim. <laughs> Türkiye'yi bölmek istiyor. Ne yapacak?
Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne diyecek ki anayasa değişikliği yapın da şu Türkiye bölünsün. Yani böyle bir şey olmaz da hayali bir şey diyelim. AK Parti'nin milletvekili sayısı yetersiz. MHP'den destek isteyecek. MHP destek verir mi? Hadi MHP de sapıttı diyelim, vatan haini oldu, farazi. Gene sayısı yetmiyor, referanduma gidilecek. Yani halka sorulacak. Yani bunlar tamamen hayali, sanal alemde safsatalar. AK Parti, MHP vatan haini olacakmış da Türkiye eyaletlere bölünecekmiş de PKK'ya toprak verilecekmiş. Biz safsata diyoruz bunlara da, bazı saf çocuklar da inanıyor buna. Gelip bana soranlar bile var. Yani maalesef bazı insanlarımız çok saf, iyi niyetli, okuduğu her şeye inanıyor. Olmayacak şey bunlar. Evet, yani anayasa değişikliğiyle ancak üniter yapı federal yapıya dönüştürülebilir. Bunun da Cumhurbaşkanı ile hiç alakası yok. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin yetkisi dahilinde. Yasa değişikliği de yine Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin yetkisi dahilinde. Yani Cumhurbaşkanı yasa çıkaramaz. Anayasayı değiştiremez. Dolayısıyla Cumhurbaşkanı siyasi değişiklik yapamaz. Federal yapıya geçmek istiyorum dese de geçemez. İdari sadece kararname çıkarabilir. Şu anda da çıkarıyor zaten. Bakanlar Kurulu her Allah'ın günü kararname çıkarıyor. Açın resmi gazeteyi okuyun. Her gün kararnameler çıkıyor. Cumhurbaşkanı kararnamesi olacak bunun adı. Evet oyu çıkarsa tabii. Evet.
Hocam şimdi bu Cumhurbaşkanı ve meclisin feshedilme olayı var. Hani birçok kişi konuşuyor. Hani Türkiye'de Cumhurbaşkanı sabah kalktı hem meclisi hem kendini feshetti, tekrar seçime girdi.
Evet.
Bu nasıl olacak?
Evet.
Belli şartları var mı?
O da tabii şartı şurtu var. O da internette yine yanlış anlatılıyor. Şu anda da Cumhurbaşkanı'nın meclisi feshetme yetkisi var. Üstelik kendisi yerinde duruyor, sadece meclisi feshediyor. Ama değişiklik yapılınca meclisi feshederse kendisi de fesholuyor. Yani kendi de seçime gidecek.
Diyelim ki meclis diyor tıkandı, şartı şurtu var. Diyelim ki mecliste bir tıkanma oldu, bir problem. Meclisi feshediyorum dedi. O zaman kendisinin de görev süresi o gün bitiyor. Kendi de seçime gidecek. Şu anda öyle değil ama. Mesela 7 Haziran'da seçim yapıldı, parlamento oluştu, hükümet çıkaramadı. Cumhurbaşkanı ne dedi? Feshediyorum meclisi dedi. Ama kendisi yerinde oturdu. Yani şu anki sistemde Cumhurbaşkanı daha yetkili durumda. İstediği zaman meclisi feshedebilir. Yani bu meclisi feshetme konusunda Cumhurbaşkanı'nın yetkisi şu anda da var. Değişiklik olursa kendi aleyhine, kendi de seçime girmek zorunda ve büyük ihtimalle kazanamayabilir. Yani tekrar aday olacak, tekrar yarışa girecek, bir sürü prosedür. Yani bu değişiklik konusunda çok detaya girmeye gerek yok. Sadece başbakanlık makamı kalkıyor, başbakanlığın yetkileri de Cumhurbaşkanına geçiyor. Başka hiçbir değişiklik yok. Yani onun dışındakiler teferruat. İşte 18 yaşındaki milletvekili olacakmış vesaire. Esas Türkiye'yi ilgilendiren değişiklik aradan başbakanlık makamı kalkıyor. Evet, şimdi normal efendim sayfa şu anda, evet, kaçta başladık biz dersi? Evet, 45 dakika oldu mu? İyi, bir ara verelim. 45 dakika oldu galiba.
Hocam bu